Böyle tahrip edilmiş bir başka alan.
Bu teröristler ne yapmıştı biliyor musun?
Hemen diğer tarafa geçelim.
Türkiye Silahlı Kuvvetleri'ndeki adamların beyinlerin suyunu çalıp adamları sakat yapmışlardı.
Burada bir cihazlar var. Burada hastanenin hem soğutma sistemleri, diğer taraftan enerji sistemlerinin bulunduğu bir alan burası da en üst katı.
Ondan sonra ben bunları kurtardıktan sonra oradaki doktorlarla konuştum. Ya dedim bunların beyinlerinin suyunu niye çaldılar falan. Onlar da dedi işte ya bu teröristlerin ilk yaptığı şeyler oymuş.
Evet, buralarda bir anladığımız kadarıyla yangın da meydana geliyor.
Birilerini kaçırdı mıydı ya da alıkoydu muydu?
Evet, en net görüntü burada.
Hep beyninden suyunu çalıyorlarmış ki adamlar kafayı üşütsün diye, doğru düzgün düşünemesin diye.
Yasin Kabaloğlu, şöyle gelebilirsen. En net görüntü saldırının düştüğü yer burası. O füzenin İran tarafından ateşlenip son bulduğu durak tam da burası.
Ondan sonra ben birkaç tane yarbaylarla konuşmuştum, albaylarla sonradan. Unutkanlık oluyormuş dedi. Sen bize her zaman hatırlat kim olduğunu.
Soroka Hastanesi'nin bir bölümünden giren o füze hastanenin büyük bir hasar almasına yol açıyor.
Bazı hakimler çok yalan söylüyor falan diyordu. Ben dedim tamam hatırlatırım falan. Suçluları biliyorsun zaten diyordu.
İçeride 40 kişinin yaralandığı ifade ediliyor.
Kendin yakaladın. Her şeyi medya üzerine ver.
Ağır yaralılar söz konusu olduğu belirtiliyor.
Bakalım kim kimi koruyor. Biz de onları alıp götüreceğiz, cezaevine atacağız falan.
Bugünkü toplam yapılan hem Tel Aviv'e hem de çeşitli yerlere yapılan saldırılarda toplam 100'den fazla kişinin yaralandığı belirtiliyor.
Öyle anlaşma yapmıştım biliyor musun? Şimdi ben düşünüyorum, taşınıyorum da acaba diyorum hani kurtardığım adamlar beni unuttu mu, ne yaptı?
Ağır yaralıların da olduğu söyleniyor.
O da olabilir yani.
Bir tahliye işlemi de gerçekleşti.
Bir de ondan sonra bana Almanya bu AOK sosyal sigorta 70 bin euro, 70 bin mark mıydı?
Bunu da hatırlatalım. Bir tahliye işlemi gerçekleşti bu saldırı sonrasında. Hastanede tedavi görenler farklı hastanelere sevk edildiler.
70 bin euro mu ne hesap çıkarttı dedi ya sen Türk askerlerinin hepsini
Yaralananlar da yine farklı hastanelerde tedavi görmek üzere sevki gerçekleşti.
hastanede muayene yaptırmışsın. O paraları vermen lazım falan. Ben dedim ya o zaman gidin onlardan alınsana Türk Silahlı Kuvveti'nden falan.
Bugün en fazla saldırının hissedildiği yerlerden bir tanesi de burasıydı.
Diyor bize bilgi vermiyorlar falan. Hani böyle böyle hani benim sağlık sigortam numarası vardı ya hani çoğu yaralıları ben orada hastanelerde bakım yaptırdım.
Berşaba'da bulunan güneyde, İsrail'in güneyinde en büyük hastanesi böyle zarar gördü İran tarafından.
Ondan sonra Türkiye'dekiler Almanya'daki yavşaklar da durmuş diyor ki ya sen hiç İspanya'ya gitmemişsin.
Açıklamalar önemli. Bir daha aktarmak istiyorum ben bu açıklamaları.
Lan adamlar en sonunda bana hapishaneden çıkarken dediler ki ya bu 11 seneyi sen o
İsrail tarafı hastanenin vurulduğunu duyurdu ve şu ifadeyi kullandı.
94'te kurtardığın adamlar hastanede yatmışlar.
Hastanenin vurulması bir savaş suçudur dedi İsrail tarafı. Diğer taraftan İran biz hastaneyi hedef almamıştık dedi.
İşte ilk yardım yapmışlar. Bu yattığın seneleri sen ona say.
Bu hastanenin altında bir üssün olabilme ihtimalini de değerlendirdiklerini söylediler.
Git Türkiye'ye onlardan al diyor parayı bana. Bak. Almanlara bak bak. İşte böyle insanlarsınız oğlum.
O anlamda iki tarafın açıklamaları bu şekildeydi.
Böyle insanlarsınız. Yani istediğiniz yani işinize geldi miydi?
Tabii baktığımızda bizim alt kısımda hastanenin altı olarak altı da gösterebilir miyiz?
İspanya'daydım. Biz ama onların dediğini yapmam lazım. Teröristleri korumam lazım.
Bu hastanenin tabii yerin altını düşünmeniz gerekiyor.
Ama teröristleri korumazsam, cezaevine attırmaya çalışırsam, ha yok İspanya'da değilsin.
Bir grafik de yayınlandı bununla ilgili.
Ha sen de onlardan birisin gibi böyle sahtekarlık yapıyorlar ya.
Şu an için orayı bulmamız, oraya girmemiz mümkün değil.
Bu hakimlerle savcılar.
Bunu belirtelim.
İşte bakmak istiyorlardı.
Fakat iddia o İran tarafından yapılan ve bu hastanenin dışındaki o saldırının en net görüntüsü de şu an Yasin Kamaloğlu tarafından görüntüleniyor.
Cumhurbaşkanları da mı var bunların bu suçların içinde diye. 32 seneden beri sürüyor işte bu davalar. Ben tek kurtaran benim. Türk Silahlı Kuvvet'in en üst <clears throat> rütbesini bana vermişlerdi.
100'den fazla yaralı var. Sabah saatlerindeki o saldırılarda ve bu hastanede de 40'tan fazla yaralı olduğu ifade ediliyor.
Bilmiyorum ne yaptınız onları da. Bilmiyorum, bence teröristler her şeyi ele geçirmiş.
Aktarmış olduk. Sözü tekrar size bırakalım.
Milletin aynı o 94'te nasıl beyinlerinin suyunu çalıp da adamların kafalarını bulantılı yapıp da kim ne olduğunu belirsizlik yapılsın diye bence Türkiye Cumhuriyeti bana karşı öyle yaptı yani.
Efendim ekibimizden Serdar Er, kameraman arkadaşımız Yasin Kamanoğlu'nun görüntüleri eşliğinde İran'ın hedef aldığı o noktadaki hasarı bizlere aktardı ki o noktaya giren ilk gazeteci ekiplerden olduklarına dikkat çekelim. Çok çok kritik bir bölgede zorlu bir görevle karşı karşıyalar ama an be an sizlere bilgileri aktarıyorlar ki şimdi bir yandan İsrail Tahran'a, İran'sa Hayfa'ya saldırılar düzenliyor şu dakikalarda.
Alıkoyulmuş insanları, kaçırılmış insanları, kötülük yapılmış insanları benim üzerime yolladılar. O da nasıl?
Tahran'dan patlama sesleri yükselirken Hayfa'dan da siren sesleri yükseldiği haberleri geliyor.
Yanlış karar vererek yani. Ben aslında beraat olmam lazımdı.
Artık hem Amerika Birleşik Devletleri hem İsrail Hamaney'e yönelik suikast söylemlerini daha yüksek sesle konuşuyor bir yandan da.
Beni aslında hiçbir zaman ceza yapamazlar yani bana. Yani soruşturma açamazlar yani.
Değerlendireceğiz. Şimdi bu başlıkta Amerika Birleşik Devletleri temsilcimiz Yunus Paksoy da yeniden aramızda.
Ama açtılar işte. Böyle bir ülkesiniz işte. Ben onun için her şeyi medya üzerine paylaşmam lazımdı.
Yunus, tekrar hoş geldin. Şimdi öncelikle Trump Hamaney'in yerini bildiğini ancak şimdilik öldürmeyi planlamadığını söylemişti.
Çok asker burada. Çok Türk Silahlı Kuvvetli mensupları vardı orada.
Dün sen bize aktarmıştın. Canlı olarak da ekranlarımıza taşımıştık. Trump sürpriz bir şekilde kameraların karşısında açıklama yapmaya karar verdiğinde demişti ki işte teslim olun dedi İran'a ve Hamaney'in teslim olmayacağız cevabına karşılık da iyi şanslar diliyorum demişti.
Teröristler gülüyordu zaten. Aa, bunlar 30 sene sonra, bunlar zaten her şeyi unuturlar falan. Aa diye. Hakimler de gitti onlarla bir oldu, bana karşı yargı şey etti. Ben şikayetçiyim yani.
Bugün yeni bir açıklama var mı? Trump'ın bugün bir programı var mı?
Sizin yaptığınız vatan hainliği oğlum.
Ve bu sözler neye işaret?
Bana değil, komple ülkeye.
Evet, birazdan dakikalar içinde ABD Başkanı Donald Trump savaş odası dediği odada Beyaz Saray'da günlük istihbarat briefingini alacak.
Suçsuz insanı, benim gibi suçsuz insanı bana ceza veriyorsunuz biliyor musun? O da niye?
Burada istihbarat direktörünün, kuvvet komutanlarının ya da ulusal güvenlik danışmanlarının olmasını bekleyebiliriz.
Ben şikayet ettim hepinizi. Aklınızı başınıza alın. İki ülkede.
Saat 18'de Türkiye.
İki ülke.